Sahibi öldükten sonra bu inek çiftlik evinde yeni insanlarla birlikte kalamayacak kadar korktu ve ormana kaçtı. Bazı avcılar ormana gizli kameralar yerleştirdiklerinde onu yeni ve beklenmedik bir ailenin yanında bulduklarında nutku tutuldu. Bir sonbahar akşamı çiftçi Pete çiftlik evine doğru gidiyordu. Süt ineği sürüsünü yeni beslemişti ve aklında rahat bir akşam vardı. Bütün gün kendini iyi hissetmemişti ve uzanmak için sabırsızlanıyordu. Ancak çiftlik evinden birkaç yüz metre ötede göğsünde ani ve şiddetli bir ağrı hissetti. Nefes almakta zorlandı ve sonra bilincini kaybederek yere düştü. Ölümcül bir kalp krizi geçirdiğini bilmesine imkan yoktu. 4 aylık bir buzağı olan Bonnie, Pete'nin New York eyaletindeki çiftliğinde lüks bir hayat yaşıyordu. Ertesi sabah ahırdan ağla çıktığında fark ettiği ilk tuhaf şey, yemeğin her zamankinden daha geç gelmesiydi. Ayrıca çiftçi Piet görünürde yoktu. Sonra çiftlik aniden kalabalıklaştı, arabalar yanaştı ve insanlar çiftlik evinin etrafında toplandı. Alışılmadık sesler ve tanımadıkları insanlar vardı ama çiftçi Pete aralarında değildi. Akşam olduğunda hala ağıldaydılar ve kimse sularını kontrol etmeye ya da onlara elma veya havuç getirmeye gelmedi. Sürünün bilmediği şey ise çiftçi Pete'nin sonsuza dek gitmiş olduğuydu. Ailesi şehirli insanlardı ve onun kırsal yaşam tarzının bir parçası olmak istemiyorlardı. Ölümünden birkaç gün sonra araziyi ve tabii ki sürüyü de satmaya karar verdiler. Ancak alıcının kamyonları hayvanları almaya geldiğinde kaos patlak verdi. Sürü rutinlerindeki köklü değişiklikler nedeniyle zaten gergindi ve yeni sahipler çiftçi Pete'nin nazik ve şefkatli dokunuşuna sahip görünmüyordu. Kamyon ağılın kapısına yanaştığında sürü kargaşa içinde sağa sola koşuşturmaya başladı. Bonnie'nin annesinden ayrıldı ve kendini etrafındaki yetişkin hayvanlar tarafından itilip kakılırken buldu. Yeni sahibi kapıyı açıp hayvanları kamyonuna yüklemek için rampayı indirdiğinde inekler iyice gerilmişti. Bazıları ağılın çitlerini aşmaya, bazıları da kamyonla kapı arasında bir boşluk bulmaya çalıştı. Ancak kaçmaya çalıştıkları açıklık yetişkin bir inek için çok dardı ve sonunda rampaya çıkıp kamyonun kasasına sıkıştılar. Bonnie sahneyi dikkatle izlemişti. Büyük kamyon korkutucu bir gürültü çıkarıyordu ve inekleri rampaya süren insanlar hiç de çiftçi Pete gibi sabırsız değillerdi. Ağılın kapısına yaklaştığında paniğe kapıldı ve özgürlüğe doğru koşmaya başladı. Yetişkin hayvanların geçemediği açıklıktan geçebilecek kadar küçüktü. Aklındaki tek şey kamyonun ve tanımadığı ya da sevmediği adamların etrafındaki kakafoniden kurtulmaktı. O karmaşada kimse buzağının çaresizce özgürlük arayışını fark etmedi. Ta ki buzağı otlağın ormanla sınırı olan uzak ucuna yaklaşana kadar. Adamların zihninde meranın dibindeki kapı onu durduracak ve onu kamyona kadar kovalayacaklardı. Bilmedikleri şey ise kapının hiç kapanmamış olmasıydı ama Bonnie fark etmişti. Rotasını çok az değiştirdi ve kapının içinden koşarak geçti. Bir sonraki an gözden kayboldu. Kendini ormanda yapayalnız bulunca bir süre daha koşmaya devam etti. Ağaçlardan kaçtı ve neredeyse iki kez çalılıklara saplanıyordu.
30 dakika sonra Bonnie durma noktasına geldi. Gözleri ormanın karanlık kalınlığına uyum sağlamakta zorlanıyordu. Özgürdü ama nerede olduğu ve nasıl geri döneceği hakkında hiçbir fikri yoktu. Normalde bir sonraki adımda ne yapacağından emin olduğunda annesine güvenebilirdi ama şimdi tamamen yalnızdı. Ormanda kaybolmuştu ve kış hızla yaklaşıyordu. Hayat Bonnie için gerçek bir meydan okumaya dönüşmek üzereydi. Sürünün yeni sahibi onun ormanda öleceğini düşünmüş ve onu arama zahmetine bile girmemişti ama çok yanılmıştı. Bir ay ileri saralım, kış erken bastırmış, kar yağmış ve orman buz tutmuştu. Bonnie vahşi doğada yaşamaya alışmıştı. Yani bir bakıma ormandaki yaratıklara, onların kokularına ve seslerine alışmıştı. Sincaplar ve kargalar vardı, bir de yeni ailesi. Küçük bir yaban geyiği topluluğuydu ve kaçak buzağı kendilerinden biri olarak kabul etmiş görünüyorlardı. Gittikleri her yerde onları takip ediyordu ve bu arkadaşlık korkusunu ve yalnızlığını uzak tutmak için uzun bir yol kat etti. Bu arada kasabada ve onun haberi olmadan Bonnie bir efsane haline gelmişti. Her şey birkaç avcının ormana yaban hayatı kameraları yerleştirmesiyle başladı. Harekete duyarlı olan bu kameralar bir geyik ailesiyle birlikte dolaşan bir ineğin görüntülerini yakalamaya başladı. Avcılar gözlerine inanmakta zorlandılar. Kısa süre içinde ormandaki vahşi ineğin hikayesi topluluk içinde yayılmaya başladı. Aynı hızla kasabada iki kamp oluştu. Bir tarafta yeni bir yaban ineği ödülü ve tabii ki eti için ineği vurmak isteyen avcılar vardı. Diğer tarafta ise Bonnie'nin yanında yer alan ve onun hayatta kalması için çabalayanlar vardı. Sadece bir kişi başını dik tuttu, o da Bonnie'nin büyüdüğü çiftliğin yanındaki çiftlikte yaşayan Becky'ydi. Becky, Bonnie'nin ormanda tek başına sert bir kıştan sağ çıkma şansının zayıf olduğunu fark etti. Evlat edindiği geyik ailesi sert kışlarda ideal bir şekilde uyum sağlamıştı ama evcil bir ineğin neredeyse hiç şansı yoktu. Bu yüzden Bonnie'nin izini sürmeyi kendine iş edindi. Arada sırada ormanda genç hayvanın hızlı bakışlarını yakalıyordu ama hepsi bu kadardı. Onu yakalayacak kadar yakalaşmıştı. Buzağının duyuları vahşi ortama çabucak uyum sağlamış ve geyik ailesinden bir sürü davranış alışkanlığı edinmişti. En önemlisi de insanlardan ürkmeye başlamıştı. Ne zaman insanların yaklaştığını hissetse, geyik ailesinin ormanın derinliklerine kadar takip ediyor ve saklanıyordu. Becky, Bonnie'nin izini sürmeye başladığından beri kasabadaki avcılar da Bonnie ile daha yakından ilgilenmeye başlamıştı. Buzağı ilk yakalayan için ödüllü bir çekiliş başlattılar. Kışın soğuğunda Bonnie'nin hayatta kalması için heyecan doruktaydı. Aynı zamanda Becky bir kızakla ormana saman balyaları taşımaya başladı. Bonnie'yi yakalayamazsa en azından buzağının yiyecek bulmasını sağlayabilirdi. Birkaç gün içinde Bonnie, Becky'nin beslenme noktasına gelip geri dönmeye başladı. Becky gün geçtikçe ineğin güvenini kazanmaya başladı. Ama onu yakalamak henüz söz konusu değildi. Sonra Becky'nin aklına bir fikir geldi. Bonnie geyik ailesiyle birlikte yiyecek ararken o da buzağının beslenme noktasının etrafına iyi kamufle edilmiş bir ağ inşa edecekti. Bu iş bittikten sonra buzağının günlük akşam yemini almak için gelmesini sabırla bekledi. Bonnie, Becky'nin getirdiği samana yumulduğunda ağlı yavaşça arkasından kapattı. Bonnie'yi yakalama operasyonunun birinci adımı tamamlanmıştı. Becky yavaşça Bonnie'ye doğru ilerledi.
Başlangıçta buzağı onunla hiçbir şey yapmak istemedi. Ürktü ve derme çatma ağılın bir köşesine kaçtı. Ancak Becky tulumunun cebine uzanıp birkaç dilim taze elma çıkardığında Bonnie'de bir şeyler tetiklendi. Koku ona çiftçi Pete'yi hatırlattı ve yavaşça, temkinli bir şekilde Becky'ye doğru yürüdü. Bonnie elmayı almak için boynunu uzattı. İnsana çok yaklaşmak istemiyordu ama bu ikisi için de özel bir şeyin başlangıcıydı. Sonunda Bonnie vahşi doğadaki ağılında Becky ile günlük yoldaşı olarak bir hafta geçirdikten sonra onu yakalamaya çalışmanın doğru zaman olduğuna karar verdi. Çiftçi Pete'nin sürüsünü her zaman tedavi etmiş olan veterinerden yardım istedi ve birlikte ormana ve derme çatma ağla gittiler. Buzağı sakinleştirdiler ve uyurken onu özellikle yaşlı veya terk edilmiş çiftlik hayvanlarına bakan bir yer olan Farm Sanctuary'e naklettiler. Bonnie burada uyandı. Geyik ailesini geride bırakmıştı ama barınakta kendi türünden pek çok yeni arkadaşı vardı ve daha da iyisi büyükbaş hayvanların yaşam tarzına çok daha uygun bir bakım vardı.